Merhabalar. Bugün karşınızda PES6 var. Neden mi PES6 bilmiyorum. Vallahi aklıma geldi akşam akşam. Dedim YouTube'a da bayağıdır video çekmiyorum. Canım video çekmek istedi. Dedim bari PES6 ile başlayayım. Aklıma geldi dedim indirim PES6 indirdim. Bir de şeyi çok özledim ya. Neden aklıma geldi biliyor musun bir anda? PlayStation zamanlarım aklıma geldi. PlayStation 2 zamanlarım. Bunun bir Japon versiyonunu oynuyordum ben. Winning Eleven 8 mi neydi? O 8. oyununu oynuyordum onun. Bu PES6 ile aynı mı? Yok. O aynı dönem çıktı. Bu PES6 bir daha eskidi galiba ondan. Ya çok zevkliydi o. Çocukluğumun oyunları. İlk PlayStation 2 oyunlarımdı çocukluğumun. Dedim bari indirim işi. Şimdi nostalji yaşayayım azıcık. Zaten onu bilgisayara kuramam Winning Eleven 8'i. PlayStation emülatörü falan kurmam lazım. Hiç gerek yok. Onunla uğraşamadım. Dedim PES6'yı daha rahat ulaşıyordum internetten. Bunun CD'sini falan bulamam zaten. Dedim indirdim falan bir oynayayım dedim. Maç atayım. Maç atmışken de videosunu çekeyim dedim. Hangi takımlar vardı? Fazla takım lisans takım yoktu diye hatırlıyorum. Ama bak Arsenal'ı alırım. Arsenal'da hatırladığım kadarıyla Henry vardı. Karşımızda da Barcelona. Barcelona'da iyi oyuncular vardı. Ronaldinho, Eto'o, Messi falan bu zamanda vardı doğru. Professional falan. Bunları ben ayarlamıştım zaten ya. Tamam. Heh baba. Taktik ekranına bak ya. Mükemmel. PES'in en sevdiğim bu kısım. Taktik ekranı. Her şey ayağın altında. Yani her şey gözüküyor. Çok rahat. Baksana solda sağda dizilişte altına koymuş oyuncu ekranlarını. Ve isim isim böyle gözüküyor. Diğer yeni çıkan PES oyunlarında böyle adamların yüzlerine koymuşlar. Tıklıyorsun, sürekliyorsun falan, sağdan seçiyorsun da alttan menülere geri gelip seçiyorsun falan, alttan menü menü geziyorsun. Gerek yok. Bak burada bu daha güzel abi, daha rahat. Buradan formasyonunu seç. Bak solda gözüküyor. Tık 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 tık. Burada oyuncunu değiştir. Bak Henry Adebayor. Kadroya bak ya. Van Persie yedekte Walcott var. Lehmann kaleci hatırlıyorum. Ture var. Yaya Toure miydi bu? Eboué var. Galatasaray'daki Eboué miydi? Hatırlamıyorum. Bak Barcelona'da kimler var? Victor Valdes, Puyol, Zambrotta, hatırladıklarım Xavi, Deco, Messi, Eto'o, Ronaldinho. Adamlara bak. Bak bir de oyuncuların güçleri ortada gözüküyordu. Staminası, hızı, pası filan, defansifi, gücü. Hangi ayaksa o gözüküyordu, yaşı. Bak her şey çok güzel gözüküyor.
Şimdi maçımıza başlayalım. Bayağı da YouTube'a video atmıyordum ya. Canım video çekmek istedi. Buraya geçelim ya, gerek yok.
A match that could shape up to be fast and furious.
Hop.
A great one for the neutrals. Let's see what surprises are in store for us in this one. Senderos. Here's Torre. Gallas.
Galas.
Here's Ljungberg. Gilberto Silva.
Yok, oyun bana hala zor geliyor.
Here's Zambrotta. Puyol. Here's Zambrotta. Marquez. And Van Bronckhorst.
Aha. Kontrolde çıktık.
Here's Henry.
Ah be. Ah yol var ya.
Neatly done. Really dealt with that
Bir dakika. Oyunun şey sesi çok, ses ayarına girsene ya. Neredeydi o?
threat. Deco.
Ha, iyi oldu böyle.
Hang on to the ball there.
Aa, top çalma hangi tuş ya?
And Ronaldinho.
Çarpı değil mi? Yo. Kare mi bu?
Here's Van Bronckhorst.
Yo, o da değil. Tam çarpı galiba.
Stayed on the ball. Promising position here.
Ananı satayım, pasa bak.
Good challenge at all. Free kick.
Ne oldu lan? Offside. İnşallah sesimi bastırmıyordur ya.
Intercepted. Moving up the field, stretching the play. And Ljungberg.
Lumberg. Rosicky.
Cut out well. And they still have possession here. Ljungberg. Doesn't manage to get that one through.
Ah be.
Stay on the ball there.
Aha.
Gets it. Here's Ljungberg.
Ah, geçmiyor.
15 minutes gone.
Bundaki taktiği hatırlıyorum sanki ya. Bir dakika. Kanatlardan oynayacaksın şu oyunu.
Well one there.
Çünkü adamlar koşuyordu.
Cesc Fabregas. Great interception to break that one up.
Aha.
Will he test the keeper?
Over lan.
And it's in!
Gole bak lan. İlk golümü attım şu an.
Stunning goal the That's their first of the match. That really was a super shot into the net.
Adebayor. Baba mükemmel oyuncular ya. Adamlar genç olduğu zamanlar.
So the goal. They're ahead by a goal to nil.
Bak bu yıllar her takımda yıldız oyuncular var ya.
And Messi. Zambrotta. Well, he's not making any ground here.
Şimdiki takımlarda o kadar yıldız oyuncu yok.
Possession maintained here.
Her gelen oyuncu yıldız oluyor.
Slid into space on the flank.
Herkes isimli olarak tanıyorum. Ben şimdiki takımlarda isim olarak hatırlamıyorum.
Assistant referee had his flag up.
Tanımıyorum bile oyuncuları fazla.
Nothing there about the decision. It is a free kick.
Tek tük bak Paris'te Mbappe falan, Neymar. Ama eskilerden iyi sayarım. Milan'dan Shevchenko, Chelsea'den Drogba, Anelka, Lampard, John Terry, Peter Cech.
Deco. And Xavi. Ball given away.
Bak sayıyorum.
Eboué. Gilberto Silva!
Hop. Eski Adriano vardı.
A good cross might give us another goal here.
Kel kafalı Ronaldo vardı.
Gala.
Brezilyalı Ronaldo.
Messi.
Bak eskileri hatırlayabiliyorum yani. O kadar oyuncu sayabiliyorum.
Down the right-hand channel.
Ben bunu bir de izleyerek de değil yani.
What an opportunity to fall even.
Futbolu izleyerek değil. Futbol oyunu oynayarak öğrendim hep. Şimdi izlediğim halde isimleri hatırlamıyorum.
Come on in. No one could make a connection. He cleared.
Yani şimdiki oyuncu bana yıldız gibi gelmiyor yani.
And Gallas. Almost 30 minutes gone.
Bir de kanalla ilgili konuşayım. Kanalın konseptini değiştireceğim. İstediğim oyunu çekeceğim yani.
Rosicky.
Sadece askeri oyunlar değil. Artık askeri oyunlardan biraz soğudum.
Here's Messi.
Yani sıkılıyorum artık.
Blatant foul there.
Arada yine gelir. Merak etmeyin, oynarım. Yani devamlı onlar gelmeyecek. Farklı farklı oyunlar gelecek. Arkadaşlarla oynayacağım oyunlar gelecek.
Here's Deco.
Dışarıda vlog mu çekeceğim, o gelecek.
And Xavi. A great skill.
Belki onun için ayrı bir kanal açabilirim, bilmiyorum.
Made the attack deadly.
Ya da bundan devam ederim vlogları da.
Here's Puyol. Messi. Ronaldinho.
<clears throat>
Here's Edmilson.
Oyun çok hızlı ya.
Pulled up, good defending there.
Bak PES'in
Rosicky.
bu şeyini seviyorlardır, mekaniğini. Mekanik bir oluyor bilmiyorum.
Here's Gallas.
Oyun çok hızlı.
They intercept the pass.
Diğer PES oyunlarına göre çok hızlı bak. Takip etmesi bile zorlaşıyor arada.
Here's a chance to whip it in.
Ama çok zevkli. PES 13 de öyleydi. Hızlı bir oyundu.
A poor attempt at a pass.
Durmadan bol gollü ataklar falan. PES çok zevkliydi ondan dolayı. PES 13.
Trying to keep the ball. Xavi. And the keeper decides to come off his line for the ball.
PES 6'yı da bundan dolayı severim. Sarıyor yani. Bol gollü geçiyor. Şu an gol atamadık ama yine atak oluyor.
Eboué.
Oyun hızlı akıyor.
One goal lead here with 5 minutes to go to half-time.
Çok güzel pas ama geçmedi.
A vital cut out there and a good clearance. Here's Ljungberg. Gallas.
Toure.
Senderos. Cesc Fabregas.
Koş koş koş.
Now he's got a chance to whip it across from the right.
Aç ortayı. Vur kafayı. Henry.
Well cleared. And Rosicky wins possession to stop the attack.
Henry aldı topu güzel.
In trouble here.
Stolen, a real chance. Gilberto Silva!
Çok iyi pas. Abi o nasıl şut ya?
Couldn't get it on target there.
The shot just wasn't up to the mark there.
İlk kere bitecek. Bunun videoları devamı gelsin mi?
Here's Puyol.
Buna belki ben yama falan da kurarım.
The referee blows his whistle and it's the end of the first half here.
Çünkü hatırladığım kadarıyla
Let's see if the manager's advice can affect the players in any way.
Hasan Musa'nın yaptığı bir mod var.
Hopefully in the right way.
Türkçe spiker modu.
How did you see that?
Herhalde Spor'ta Süper Lig yaması da vardı bunun. Ben o kadar hatırlamıyorum. Yani vardır kesin yamaları.
Second half that gets underway.
Yama kurup Master League falan da yapalım.
Let's hope for another 45 minutes of entertaining football here.
Bunun Master League'i güzel diyorlardı. Hatırlıyorum, güzeldi yani.
They've switched sides for the second half.
O öyle bir seri gelebilir.
Well won there.
Ya da yok dersiniz random maç atalım.
Gala.
Yani arada böyle nostalji olarak atayım videosunu PS6'nın. Bilmiyorum yani, aklımda var böyle bir şeyler.
He's looking for a free man.
O sizin kararınız.
This player's got great skill with his delivery.
Messi!
Lan Messi kafa mı attı?
Got the shot in, but it's gone over.
Oha, Messi kafa atmış.
Cesc Fabregas.
That's well cut out.
Cesc Fabregas.
Won the ball well. Here's Gallas. Ljungberg. Rosicky. They're in possession down the left wing. Chaps it neatly.
Vur kafayı.
He's headed it away.
Ah be.
Easy for the defence.
Lan olmuyor.
Here's Ronaldinho.
Abi koşsana ya.
Good work to get the ball.
Diğer oyuncu alır da topu.
Here's Marquez.
Onun yerine Adebayor koştu.
And Edmilson. Xabi. Deco.
Beko.
Messi.
Beko. Beko diyecektim.
Read that well.
Ama Barcelona'nın kadroya bak ya. Üf.
The defence has done well so far.
Cristiano Ronaldo bu zamanlar şeydeydi galiba.
Here's Gilberto Silva.
Manchester United'ın geç zamanları.
Rosicky. And Ljungberg.
Manchester United'da kendini göstermeye çalışırdı.
He continues his run down the left.
Galiba öyle hatırlıyorum.
To the man in space.
Vur lan. Ananı satayım.
It's over!
Mükemmel vurdu ama gol olmadı.
Well, maybe he was unlucky on that one. Did well to find the space for the shot, though.
Aa, Gudjohnsen geldi. Oyuncuyu da tanıyorum. Gudjohnsen miydi? Gudjohnsen miydi?
Henry.
Aa, geçemedim, geçtim.
Didn't give it away. Glancing on goal here.
Henry. Ananı satayım, kaçırdığım gole bak.
Shoots with the nick of paint.
Ulan Henry.
Well, it was a good run, but he didn't quite have the finish to match it.
Saviola.
Marquez. Puyol. Here's Zambrotta. Here's Saviola. Deco.
Anam yanlış attım.
And Zambrotta.
The defender kept His eye on that one and played it to safety. It's a corner.
Ronaldinho'ya bak ya.
Who's waiting in the middle? Gudjohnsen. They have another scoring opportunity. It's sailing across the face of goal. Picks up the clearance. He might have a go from here. The danger hasn't been cleared.
Abi çıkar şunu.
Another shot blocked by the keeper.
They must be wondering what they have to do to beat this goalkeeper today.
Oha. Oraya atmamışım ama olsun.
That was predictable. Here's Xabi and Ronaldinho. Here's Saviola.
Ronaldinho.
Into the box.
Oo iyi geçti lan.
Saviola! A quick reaction from the keeper there to cut it out to the corner.
Mükemmel geçti orada.
Drives it to the middle. What a finish!
Ananı satayım, yedim golü ya.
They couldn't hold on.
Güzel o goldü ama. Adam uçarak kafa attı ya.
Level pegging 1-1 now. Here's Ljungberg. Gallas. And Gilberto Silva. Senderos. Eboué. Cesc Fabregas. We're almost in the final quarter of an hour.
Oğlum ileri gidemiyorum artık.
He intercepts.
İyi kapandılar ya.
Xabi. Here's Ronaldinho.
Abi adamlarla top alamıyorum.
Van Bronckhorst. Stopped him well there.
Çok iyi. Aa erken attım ya.
Here's Edmilson. And Zambrotta.
Erken attım pas orada.
Here's Saviola.
Chance for a good cross here.
Hang on to the ball. Promising position here. And Deco. No accuracy with the pass. Wins possession to stop the attack. Cesc Fabregas.
Gilberto Silva.
Here's Henry.
Adebayor. Yok abi geçemiyorum.
Xabi. And Saviola.
Hadi alırsın.
Here's Van Bronckhorst.
Ulan alamadı Adebayor ya.
And Gudjohnsen.
Güzel müdahale.
Henry. And Ljungberg. Looking around for support.
Hoş lan.
Gilberto Silva.
Ya ne yapıyorsun Gilberto?
Cesc Fabregas. Henry! I think the keeper was aware that was going over.
Ulan buradan topu tüküreyim ya Henry. Böyle şut mu olur ya?
Well, he would have loved to add to his goal tally there.
Sen Henry'sin, gol atman lazım orada.
He could have to try the long shot anyway.
O kale, o şut 90'a girmesi lazım oradan.
Here's Henry. Cesc Fabregas. A good delivery could put them in front again.
Hadi son dakika. Ona dil.
Ljungberg. The shot comes in.
Ananı satayım gol olmadı.
Brought an end to the attack. There goes the whistle to signal the end of the second half, and the scores are level.
Olmadı olsun, 1-1 bitti.
Nobody able to provide the breakthrough here, so we head into extra time.
Güzel goldü ama.
That is a bitter blow for them to swallow, Trevor, conceding during the second half.
Uzatmalar mı var? Hadi uzatmaları da oynayak, tamam.
The first half of extra time is underway. Do you think they deserve that equaliser, Trevor?
Absolutely. A defeat would have been very poor on them.
Cesc Fabregas looking for support now.
E bu e.
And picks it up in space and attacks from the right. The ball's out.
Oğlum kaleye gidiyoruz lan.
And Ronaldinho. Here's Deco. And Gudjohnsen.
Deko.
Finds himself in the box.
Yedik galiba ya.
Cesc Fabregas.
<gasps> Yapma orada tam.
On the ball here.
Bak top alan kim bu?
Now he's got a chance to whip it across from the left.
Van
Ronaldinho!
Yürüdük ha.
To go by the keeper, that'll be a corner.
Ronaldinho bak.
To the target in the middle. Got the shot in. I think the goalkeeper knew it was off target.
Maç çekişmeli geçiyor ya.
Senderos.
O nasıl pas lan?
Here's Torre. Eboué.
Ama ilk yarıdaki gibi oynayamıyoruz.
Cesc Fabregas. Good pass. No, that wasn't going in.
Aa.
Not a bad try, though.
I think the line of defence was really exposed there. They've got to watch their man better in those situations.
And Rosicky. Ljungberg.
Lundberg.
He's looking for support.
This looks like a chance here.
Yanlış yere attı ya.
Reads it well. They intercept the pass. He's carrying the ball forward. Down the right flank.
Hadi lan. Tutamadım adamı lan. O kadar hızlı ki.
Gudjohnsen!
Bak yine kafa golü yedik.
Got the shot in, but it's gone over.
Senderos. Here's the whistle to signal the end of the first half of extra time, and the scores are still level.
Bir önce değiştirecektim de yanlışlıkla bastım ya. Van Persie'yi alacaktım. Hatta şuradan alayım bak. Şu ekran da çok iyi diyor. Bir dakika. CMF yerine kim var o yerine? Diaby gel. Henry kalsın. Adebayor çıksın mı ya? Hadi Van Persie alacağım.
The players must be close to exhaustion now as the second period of extra time gets underway. Let's see if the second half can produce a winner.
Aha, aldı Diaby.
The defence needs to be tight on their man here.
Van Persie aldı topu. Van Persie.
Good delivery needed here.
Van Persie. Güzel müdahale ama ben de.
Kept it well, still on the attack.
Lan ne yapıyorum? Pas attım atmadı.
Stopped the attack well.
Aa.
Here's Edmilson.
Pas attım aşağıya.
Henry. Ljungberg.
Rimberg aldı.
Here's Zambrotta. And Deco. Here's Edmilson.
Edmondson. Şu an oyuna odaklandım ya, konuşamıyorum fazla.
Zambrotta. He continues his run down the right.
Hırs yaptım, maç hala 1-1.
Saviola. Kept possession well on the attack here.
Lan pas atıyorum atmıyor. Aa, kol mu bozuk? Kol bozuk.
He has quick feet. Here's Deco.
Çünkü basıyorum atmıyor pası.
Bad challenge there. A free kick in a dangerous position.
Ulan Ronaldinho buradan çakar bana ha.
There are a few options available here. Over. Needs to be more accurate than that. So what a wonderful chance that was to get something out of this game.
Yeah, that's hugely disappointing, Peter.
Ronaldinho affetmez oradan biliyor musun?
I think they knew the pressure was on them.
Ama iyi vuramadı. Oha.
Henry
Ah be.
wins possession to stop the attack. And Xavi.
Hii.
And now the counter-attack.
Hayır.
Trying to find a free man.
Ha. Hayır.
So running off the ball for the cross. Dealt with that threat well. Diaby.
Diaby.
Referee blows his whistle to end extra time, and the scores are level.
Penaltıya gidiyor galiba.
So the game goes.
Aynen.
Though experience can calm the nerves in a penalty shootout, I'm sure there is always going to be an element of doubt in the players' minds. Struck with authority.
İlk penaltıyı kaçırmadık. Ama bu penaltı çok iyi ya bak.
He made it. It's 1-1.
Confidently slotted home.
Valla PES keşke şunu penaltıya dönse.
A great penalty.
Böyle yuvarlak çıkıyor ya artık. Tutturmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşın oynadığı zaman karşı taraf da görüyor onu. Çok kötü bir şey o. Bak bu penaltı sistemi çok güzel.
The keeper was in two minds there.
Ortaya attı ya.
He's put it away.
Oy 90'a tıkladım. Fark ettiniz mi? Hep kaleci attığım yere gitti. Saviola. Sol atacak. Aa sağ attı.
The keeper's gone the wrong way. It's 3-3, and both teams are looking up for this, Trevor.
It's getting quite exciting now. He needed to be more decisive than that.
Abi nasıl kaçırdın? Ses Fabregas.
It sailed off to the right.
There was plenty of power behind it, but it went just wide.
Aha.
It was such a simple shot, a good choice.
Ya gitti ortaya attı ya.
He can't miss this, otherwise they are out. Yes, he puts it away. And his team breathe a huge sigh of relief.
Abi tutmam lazım.
Could this be the winning goal? He scored, the game's over.
Aa yeter, ortaya atıp duruyorlar ya. Lan kaybettim ya.
That's decided the game. Unfortunately, they lose the shootout.
Bugünlük bu kadar olsun. Kaybettik maçı olsun. İlk maçımız güzel, zevkliydi ama çekişmeli geçti.
So, Trevor, when all's said and done, they've lost it on penalties.
Bir dahakine kazanırız.
Yes, they did well, but when it comes down to spot kicks, it really is a lottery.
İntikamımı alırım ben burada. Hadi iyi günler size. Görüşürüz. Ben kapatıyorum artık videoyu.
That brings us to the end of our coverage this evening.
Bu kadar yeter.
So thank you, Trevor, for joining me.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
You're welcome, Peter. What?